Merhaba, hoş geldin. Kampımızın sekizinci dersindeyiz. Bu dersimizde canlı alemlerinden devam edeceğiz. Kalanlar neydi hatırlayalım bir: bitkiler alemi, mantarlar alemi, hayvanlar alemi ve virüslerden bahsedeceğiz bu dersimizde. Hadi başlayalım. Bitkiler alemi ökaryot, tamamı çok hücreli olarak karşıma çıkacak. Selüloz yapılı hücre duvarı içerecek. Işık enerjisini kullanarak kendi besinini kloroplastlarında sentezleyecekler. Fotoototrof olarak karşıma çıkıyorlar. Bunun yanı sıra bütün bitkiler fotosentez yapıyor mu? Hayır. Tam parazit bitkiler fotosentez yapmayacaklar. E, canavar otu gibi, cins açı gibi bitkiler. Bunun yanı sıra eşeyli ya da eşeysiz üreyebiliyorlar. Eşeysiz üremeleri vejetatif üreme şeklinde karşıma çıkacak. Mitoz bölünmeyi anlatırken bundan bahsedeceğiz. Sonrasında glikozun fazlasını lökoplastlarında nişasta olarak depolayacaklar ve besin piramidinin ilk sırasında yer alıyorlar üretici canlılar. Tamamında döl almaşı yani metagenez dediğimiz olayla karşılaşacağız. Metagenez dediğimiz olay da çok hücreli haploid evre ve diploid evrenin birbirini takip etmesi süreci olarak karşıma çıkacak. Buradaki haploid evrede gametofit dediğimiz yapı var. Gamet oluşturan yapı yani üreme hücrelerini oluşturan yapı olarak karşıma çıkacak. Devamında ise diploid evrede sporofit dediğimiz evreyle karşılaşacağız diye ifade ediyoruz. Üreme yapılarına göre tohumsuz ve tohumlu bitkiler olmak üzere ikiye ayrılacaklar. Tohumsuz bitkiler, damarsız tohumsuz bitkiler ve damarlı tohumsuz bitkiler olarak karşıma çıkacak. Tohumlu bitkiler ise açık tohumlu bitkiler ve kapalı tohumlu bitkiler olarak ikiye ayrılıyor. Şimdi ilk olarak tohumsuz bitkilerden bahsedelim. E, damarsız tohumsuz bitkiler, ciğer otları, karayosunu gibi bitkiler. Nemli ortamlarda yaşayacaklar, iletim demeti içermeyecekler. Bunlar topraktan alınan su ve mineralleri hücreden hücreye difüzyonla aktararak gerçekleştirecek diye ifade edeceğiz. Gerçek kök, gövde ve yaprak sistemiyle karşılaşmıyorsun. Çiçekleri yok, sporlu üreme olayını gerçekleştirecekler. Damarlı tohumsuz bitkilere gelecek olursak eğrelti otu, at kuyruğu gibi bitkiler. Bunlar da nemli ortamlarda yaşayacaklar. İletim demetleri bulunacak ama iletim demetlerini biz ileride göreceğiz. Ksilem ve floem olmak üzere ikiye ayıracağız. Su ve minerallerin taşındığı ksilem, organik besinlerin taşındığı floem olarak karşıma çıkıyor. Bunlar da sadece ksilemle karşılaşacağız. Gerçek kök ve gövdeyle burada ilk kez karşılaşıyoruz. Bunun yanı sıra tohumlu bitkilere gelecek olursak açık tohumlu ve kapalı tohumlu olmak üzere ikiye ayırıyoruz demiştik. Açık tohumlu bitkiler çam, göknar, servi. Odunsu gövdeye sahip olacaklar. Genellikle dört mevsim yeşiller, yaprak dökmüyorlar. Yaprakları pulsu, iğnemsi olarak karşıma çıkıyor. Gerçek çiçek yok. Burada çiçek yerine geçen yapı kozalak olarak karşıma çıkıyor. Tohumlar kozalak üzerinde ve açıkta karşıma çıkacak. O yüzden açık tohumlu bitkiler diyoruz. Tohumları çok çenekli olacaktır. Ee, çok yıllık bitki oldukları için iletim demetleri arasında kambiyumla karşılaşacağız. Kambiyum ise enine kalınlaşmada görev alacak. Kapalı tohumlu bitkilere gelecek olursak artık burada gerçek çiçeklerle karşılaşıyorum. Üreme organı olarak görev yapacak. İletim demetleri bulunacak. Gerçek kök, gövde ve yaprak yine karşıma çıkıyor. Erkek organda polen üretimi, dişi organda ise yumurta üretimiyle karşılaşacağım.
Önce tozlaşma gerçekleşecek, polenin dişi organa gelmesi olayı, daha sonrasında ise döllenme olayı gerçekleşecek. Tohumlar yumurtalıkta gelişiyor ve yumurtalığın da gelişmesiyle meyve oluşumuyla karşılaşacağız. Tohumlarındaki çenek sayısına göre tek çenekler ve çift çenekler olmak üzere ikiye ayrılacak. Çift çenekli bitkiler genellikle odunsu gövdeye sahip olacak. Bunlarla da enine kalınlaşmayı sağlayan kambiyumla karşılaşacağız. Tek çenekli bitkiler ise genellikle tek yıllık otsu bitkiler olarak karşımıza çıkıyorlar diye ifade edeceğim. Bir sonraki alemimiz mantarlar alemi olarak karşımıza çıkacak. Mantarlar alemindeki canlılar ökaryot hücre yapısında. Genellikle çok hücreliler, tek hücreli türleriyle de karşılaşıyoruz. Maya mantarı bunun örneği. Heterotrof beslenecekler. Heterotrof beslenenlerde çürükçül olanları var, yani ayrıştırıcı saprotrof ya da parazit olarak beslenen türleriyle karşılaşacağız. Bunun yanı sıra kitin yapılı hücre duvarıyla karşılaşıyoruz. Glikozun fazlasını bakteri, arke ve hayvanlardaki gibi glikojen olarak depolayacaklar. Üremeleri sporla gerçekleşecek. Sporları eşeyli ya da eşeysiz üretebiliyorlar. Maya mantarı ise eşeysiz olarak çoğalabiliyor. Tomurcuklanmayla birey sayısını arttırabilecektir. Bunun yanı sıra sporların gelişmesiyle hifler ve miselyumlar oluşacaktır. Hifler bir araya gelerek ve birbiri içinde dallanarak miselyum adını verdiğimiz yapıları meydana getiriyor. Miselyumlar mantarı toprağa bağlayacak. Aynı zamanda hücre dışına sindirim enzimi salgılıyor. Ayrıştırılan besinlerin yapı birimleri difüzyon ve aktif taşımayla da tekrardan miselyumla mantara kazandırılacak diye ifade edeceğiz. Bunun yanı sıra maya mantarı, küf mantarı ve şapkalı mantarlar olmak üzere ayrılacaklar. Maya mantarı tek hücreli, nemli ortamlarda yaşıyorlar. Bitki ve hayvan dokuları da buna dahil. Bunun yanı sıra genellikle tomurcuklanmayla çoğalıyorlar. A T P üretimini oksijenli solunumla gerçekleştirebiliyorlar. Ama oksijen yoksa etil alkol fermentasyonuyla da A T P üretimini gerçekleştirebilecekler. Bira, şarap, ekmek yapımında karşıma çıkıyor. Bunun yanı sıra küf mantarları gelişmiş miselyumları sayesinde parazit ya da ayrıştırıcı yaşayabiliyorlar. Madde döngülerinde görev alacaklar. Üremek için oluşturdukları sporlar besinlerin küflenmesine neden oluyorlar. Bunu limonda görürsün, salçada görürsün zaten. Bazıları antibiyotik ve penisilin eldesinde kullanılacaklar. Şapkalı mantarlar ayrıştırıcı ve parazit türleriyle karşılaşıyoruz. Zehirli türleri de bulunacak bunların. Besin içeriği bakımından e, zengin olacak besin olarak tüketilenleri. Bazı mantar türleri yaşam birlikteliği kuruyorlar. Burada liken ve mikoriza birlikteliği var. Liken birlikteliğinde mantar hifleri e, algler ya da siyanobakterilerle kuruyor. Burada alg ve siyanobakteri e, yaşam alanı sağlarken mantar da onlara inorganik madde ve su sağlayacaktır diye ifade edeceğiz. Bunun yanı sıra mikorizaya gelecek olursak bu da mantar hifleri ve bitki kökleriyle karşımıza çıkacak. Bitki köklerinin etrafını mantarın hifleri saracak. Bitkinin topraktan su ve mineral alacağı yüzey alanını arttıracak. Bitki de buna fotosentez sonucunda üretilen besinleri aktaracak diye ifade edeceğiz.
Bunun yanı sıra bir sonraki canlı alemimiz, son canlı alemimiz hayvanlar alemi olarak karşımıza çıkıyor. Hayvanlar alemi ökaryot, tamamı çok hücreli. Genellikle serbest yaşıyorlar, aktif hareket edecekler. Tamamı heterotrof, besinlerini dışarıdan hazır olarak alacak. Üremeleri eşeyli ya da eşeysiz olarak gerçekleşebiliyor. Notokord varlığına göre omurgasız hayvanlar ve omurgalı hayvanlar olmak üzere kendi içerisinde ikiye ayrılacak. Omurgasız hayvanlar süngerler, sölenterler, solucanlar, yumuşakçalar, eklem bacaklar ve derisi dikenler olmak üzere altı grupta inceleyecek, inceleyeceğiz. İlk olarak süngerler en ilkel hayvan grubu. Vücutlarında por denilen açıklıklar var. Herhangi bir sisteme sahip olmuyorlar. Sinir, dolaşım, boşaltım sistemleri olmayacak en ilkel hayvan grubu demiştik. Çoğu hermafrodit, yani iki üreme organı da bulundurabiliyor. E, eşeyli ve eşeysiz üreme olayını gerçekleştirebiliyor. Eşeysiz üremesi tomurcuklanmayla gerçekleşecek. Sölenterler, deniz anası, hidra, mercan bu grubun üyesi. Vücutlarında hem ağız hem anüs görevi yapan tek açıklıklı bir sindirim kanalıyla karşılaşıyorsun. Sinir ağları ilk kez burada karşına çıkacak. Eşeyli ve eşeysiz üreyebiliyorlar. Eşeysiz üremesi yine tomurcuklanmayla gerçekleşecek. Hidra da bu şekilde. Solucanlar kendi içerisinde yassı, yuvarlak ve halkalı olmak üzere üç grupta incelenecek. Yassı solucanlar tenya, planaria bunun örneği. Nemli topraklar, tatlı sularda yaşayacak. Karın tarafından geçen bir çift sinir bulunacak. İp merdiven sinir sistemi diyeceğiz. Hem ağız hem anüs yine tek açıklıklı sindirim kanalıyla karşılaşıyorsun bu alanda. Hermafroditler yani iki üreme organı da içeriyorlar. Eşeyli ya da eşeysiz üreyebiliyorlar. Eşeysiz üremesi planaryanın rejenerasyonuna karşıma çıkacak. Yuvarlak solucanlar, bağırsak solucanı, trişin, kancalı kurt olarak karşıma çıkıyor. Ağız ile başlayıp anüs ile sonlanan iki açıklıklı sindirim kanalı içeriyorlar. İlk kez burada karşına çıkıyor. Genelde ayrı eşeyliler. Halkalı solucanlar, toprak solucanı, sülük bu grubun üyesi. Segmentli vücuda sahipler. İki açıklıklı sindirim kanalı var. Her segmentte sinir kordonları birleşip bir çift ganglionu oluşturacaktır. Bunun yanı sıra atar damar, kılcal damar, toplar damar içerecek kapalı kan dolaşımı ilk kez bu canlı gruplarında ortaya çıkıyor. Çoğu hermafrodit ama kendi kendini döllemeyi tercih etmez çünkü kalıtsal çeşitlilik daha az olacaktır. Eşeyli ya da eşeysiz üreyebiliyorlar. Halkalı solucan mesela eşeysiz üremesini rejenerasyonla gerçekleştirebiliyor. Aynı zamanda halkalı solucanlar toprak içerisinde kanallar açıyorlar. E, derinliklere suyun gitmesini ve havanın gitmesini, yani oksijenin gitmesini sağlıyorlar. Bu sayede toprak verimliliğini arttırıyorlar diye ifade edebiliriz. Bunun yanı sıra e, diğer omurgasız canlılarımız yumuşakçalar, salyangoz, midye, ahtapot bu grubun üyesi. Bazılarında kalsiyum karbonat tuzu yapılı dış iskelette karşılaşacağım. Suda yaşayanlarında solungaç solunumu var. Eşeyli üreme olayını gerçekleştirecekler. E, kapalı kan dolaşımına sahip olacaklar. Eklem bacaklar hayvanlar aleminin en geniş grubu olarak karşıma çıkıyor. Kitin yapılı dış iskelet var burada. Hareket organları eklemli. E, açık dolaşımla karşılaşıyoruz. Bilateral vücut simetrisine sahipler. Tek bir düzlem iki eşit parçaya bölecektir. Ayrı eşeyli canlılar.
E, bunun yanı sıra kendi içerisinde kabuklular, çift, e, çok ayaklılar, araknitler ve böcekler olmak üzere karşıma çıkacak. Kabuklular yengeç, ıstakoz, karides, solungaç solunumu yapıyorlar. İki çift anten içerecekler. Çok ayaklılar, kırk ayak ve çiyan bu grubun üyesi. Segmentli vücuda sahipler. Segmentlerden bir veya iki çift e, ayak çıkacak. Hatta burada e, kırk ayakta segmentlerden iki çift ayak çıkarken e, çiyanda bir çift ayak çıkacak. Çiyanlar genel itibariyle zehirli olacaklar. Araknitler, örümcek, kene, akrep bu grubun üyesi. Baş ve göğüs kaynaşmış durumda. İki segmentli vücuda sahip olacak. Dört çift bacak içerecekler. Böcekler, arı, sinek, karınca gibi canlılar bu grupta karşımıza çıkıyor. Üç segmentli vücuda sahip oluyorlar. Baş, göğüs ve karın olmak üzere. Bunlarda bir çift anten var. Üç çift bacak bulunduracaklar. Ayrı eşeyliler, eşeyli ya da eşeysiz üreyebiliyorlar. Bal arılarında partenogenezde üremeyle karşılaşıyoruz. Yaşamlarının bir döngüsünde başkalaşım yani metamorfoz olayıyla karşılaşabiliyoruz. Tırtılın kelebeğe dönüşmesi metamorfoz olarak ifade ettiğimiz olaylardan. Son olarak omurgasız hayvanların son grubu derisi dikenler. Burada deniz yıldızı, deniz hıyarı, deniz kestanesi gibi canlılarla karşılaşıyoruz. Tamamı denizlerde yaşayacak. Solungaç solunumu yapıyorlar. Radyal vücut simetrisine sahipler. Eşit parçaya bölünebilmek için vücutlarından çok sayıda düzlemin geçmesi gerekecektir. Eşeyli ya da eşeysiz olarak üreyebiliyorlar. Deniz yıldızında mesela eşeysiz olarak rejenerasyonla üremeyle karşılaşıyoruz. Tüp ayaklarıyla aktif hareket ediyorlar ve beslenme gibi olayları gerçekleştirebilecekler. Bunun yanı sıra bir sonraki hayvanlar alemindeki grubumuz omurgalı hayvanlar olarak karşımıza çıkıyor. Evrimsel süreç içerisinde omurgasızlardan omurgalılara geçiş sürecinde ilkel kordalılar dediğimiz canlılar var. Mesela Amphioxus dediğiniz canlı bunun örneği. Burada bunda yer alan nöral tüp ve içi boş sinir kordonu daha sonrasında beyin ve omuriliğe dönüşüyor ve merkezi sinir sisteminin oluşmasını sağlıyor. Notokord dediğimiz yapı omurganın oluşmasını sağlayacak. Solungaç yarıkları solunum organının oluşmasında görev alıyor. Kaslı kuyruk bulunabiliyor ve bu bulunabiliyor daha sonrasında ya da körelebiliyor diye ifade edeceğiz. Bak buradaki dört özellik yine bütün omurgalı hayvanlarda ortak olarak karşına çıkacak. Bunun yanı sıra omurgalı hayvanların tamamında iç iskelet var. Bu iç iskelet kıkırdak ya da kemik yapılı olabilir. Sinir şeridi sırt kısmından geçecek. Tamamında kapalı kan dolaşımıyla karşılaşıyorsun. Solunum pigmenti tamamında hemoglobin olarak karşına çıkacak. Boşaltım organı tamamında yine böbrek olarak karşımıza çıkıyor diye ifade edeceğiz. Yine heterotrof besleniyorlar. Hatta besinleri katı parçacıklar halinde alacaklar. Biz buna ne diyorduk? Holozoik beslenme diyorduk. Buna sahipler. Bunun yanı sıra kendi içerisinde beş sınıfta inceleyeceğiz. Balıklar, amfibiler yani iki yaşamlar, sürüngenler, kuşlar ve memeliler olmak üzere karşımıza çıkacak. İlk olarak balıklardan bahsedelim. Balıklar deniz ve tatlı sularda yaşıyorlar. İki odacıklı kalbe sahipler.
Kalplerinde kirli kanla karşılaşacağız diye ifade edeceğim. Bunun yanı sıra solungaç solunumu yapıyorlar. Değişken vücut sıcaklığına sahipler. Yani ektoderm, soğukkanlı canlılar olarak karşımıza çıkıyorlar. Azotlu boşaltım maddesi amonyak olarak karşıma çıkacak genel itibariyle. Genellikle dış döllenme, dış gelişme gösteriyorlar. Kıkırdak ya da kemik yapılı iç iskelet içeriyorlar. Buna göre de kıkırdaklı balıklar ve kemikli balıklar olmak üzere ikiye ayırıyoruz. Kıkırdaklı balıklar vatoz, köpek balığı grubun üyesi. Bunlarda iç döllenme var. Bunlarda yüzme keseleri yok. Suda kalabilmek için sürekli hareket, batmadan kalabilmek için sürekli hareket etmek zorundalar. Ama bazılarında suda batmamak için yağ depolanıyor ya da vücutlarında üre tutuyorlar. Üre zehirli ama ürenin zehrinden korunacak proteinlere sahip olacaklar. Aynı zamanda derilerinde pul benzeri yapılarla karşılaşacağız. Kemikli balıklara gelecek olursak sazan, hamsi bu grubun üyesi. Vücut yüzeyi pullarla örtülü olacaktır. Bunun yanı sıra yüzme kesesi var. Yüzme kesesi sayesinde hareket etmeseler bile suda batmadan kalabilecekler. Bir diğer omurgalı hayvan grubumuz amfibiler. İki yaşamlar olarak karşıma çıkacak. Bunlar yaşamlarının bir döngüsünü suda, bir döngüsünü de kara, karada geçiriyorlar. Metamorfoz olayını gerçekleştiriyorlar. Metamorfoz bir de böceklerde karşımıza çıkmıştı. Omurgasızlarda bunu unutmuyorsun. Semender kurbağa bu grubun üyesi. Kalpleri üç odacıklı, kalplerinde karışık kanla karşılaşıyoruz. Değişken vücut sıcaklığına sahipler balıklar gibi. Ektoderm yani soğukkanlı canlı grubu. Akciğer ve deri solunumu yapacaklar. Küçük kan dolaşımı görecek çünkü akciğer dolaşımıyla karşılaşacağız diye ifade ediyoruz. Bunun yanı sıra vücut örtüsü nemli deri olarak karşıma çıkıyor. Kış uykusuna yatıyorlar. Dış döllenme, dış gelişmeyle karşılaşıyoruz. Az önce söylediğimiz gibi gelişimleri sırasında metamorfoz yani başkalaşım dediğimiz olay görülecek. Bunun sebebi de yumurtadaki yedek besin miktarı yani vitellus miktarı yeterli olmadığından dolayı gelişimlerini tamamlamadan yumurtadan çıkıyorlar. Buna iri baş diyoruz. İri baştan ergin hale geçerken çeşitli özelliklere sahip olacaklar. İri başken suda yaşıyor. Ergin hale geçince karaya çıkacak. Bunun yanı sıra suda yaşadığı için solungaç solunumu yapacak iri başken. Karaya çıktığında akciğer ve deri solunumunu gerçekleştirecek. İri baş halindeyken kalp iki odacıklı. Ergin hale geldiğinde kalpler üç odacıklı olacaktır. Bunun yanı sıra iri başken otçul besleniyor. Ergin hale geldiğinde etçil beslenecek. Atık maddesi iri başken am-, e, amonyak, e, ergin hale geldiğinde ise üre olarak karşıma çıkacak. Bir diğer omurgalı hayvan grubum sürüngenler. Sürüngenler artık gerçek kara hayvanları. Bundan sonrasındaki kuşlar ve memeliler de gerçek kara hayvanları olarak karşıma çıkacaklar. Çünkü karasal yaşama tam anlamıyla adaptasyon sağlamış canlılar. Bunların kalpleri üç odacıklı. Kalplerinde yarım perde var. Kalpte karışık kanla karşılaşıyoruz. Ama timsahta dört odacıklı kalp var. Bunda da tam perde yok. Ee, burada da yine kalpte karışık kanla karşılaşıyoruz. Akciğer solunumu yapacaklar. Değişken vücut sıcaklığına sahipler. Ektoderm yani soğukkanlı canlılar olarak karşıma çıkıyor. Kış uykusuna yatıyorlar. Vücut örtüleri keratin pullar su kaybına karşı canlıyı koruyacak. Metabolik atıkları ise ürik asit olarak karşıma çıkacak. İç döllenme dış gelişme gösterecek. Kabukları sert, hatta kalsiyum karbonat tuzu içerecek diye ifade edeceğim.
Bir diğer grubum, sınıfım e, kuşlar. Ön üyeleri kanat, arka üyeleri yüzme, kazma gibi görevleri yerine getirebilmek için özelleşmiştir. Bak bütün kuşlar uçamıyor. Penguen uçamıyor, tavuk uçamıyor, deve kuşu uçamıyor. Bunları unutmayacaksın, tamam mı? Kalpleri dört odacıklı ve tam perdeyle karşılaşacağım. Kalpte temiz kan, kirli kan birbirinden ayrı bulunacak. Vücut sıcaklığı sabit, endoterm yani sıcakkanlı canlılar. Akciğer solunumu yapacaklar. Hatta akciğerlerine bağlı hava keseleri bulunacak. Bu uzun kemiklere, içi boş uzun kemiklere kadar uzanacak. Oksijeni daha verimli kullanmayı sağlayacak. Vücut örtüsü keratin yapılı tüyler ısı kaybına karşı korumayı sağlayacak. Dişleri olmayacak, gaga bulunduracak. Ağırlık azaltan adaptasyonlardan bir tanesi, uçmayı kolaylaştırıyor. Metabolik atıkları ürik asit. Dişilerinde yumurtalıklarından biri körelmiş durumda, olur da iki tane yumurta oluşturmasın diye. İçi boş uzun kemiklere sahip olacaktır. Bu da ağırlık azaltan bir adaptasyon, uçmayı kolaylaştıracak. Yuva kurma, yavru bakımı, eş seçimi ilk kez burada karşımıza çıkıyor. İdrar kesesi bulunmayacak. Bu da idrar depolamayacaklarını gösterecek. İç döllenme, dış gelişme ile karşılaşacağız. Son sınıfımız hayvanlar aleminde, omurgalı hayvanlarda memeliler. Memelilerde kalpler dört odacıklı ve tam perde bulunacak. Burada kalpte temiz kan ve kirli kan karışmayacak, aynı kuşlarda olduğu gibi. Sabit vücut sıcaklığına sahip endoterm yani sıcakkanlı olarak karşıma çıkacak. Solunum organı akciğer ama alveollü akciğer. Alveol solunum yüzeyini arttıracak, memelilerin karakteristik özelliği olarak karşıma çıkacak. Bunun yanı sıra kaslı diyaframa sahip olacak. Bu da karakteristik özellik, solunumun temel kası olarak karşımıza çıkacak. Olgun alyuvarlar diğerlerinde çekirdekliyken, yani balıklarda, amfibilerde, sürüngenlerde, kuşlarda, memelilerde çekirdeksiz olacak, karakteristik bir özellik. Vücut örtüsü kıl olarak karşımıza çıkıyor. Bu da karakteristik özellik. Derilerinde ter bezi, yağ bezleri bulunacak. Yavru bakımı var ama yavrularını süt ile besleme memelilere özgü olacaktır. Azotlu boşaltım maddesi üre e, diye karşımıza çıkacak. Bunun yanı sıra e, rahim ve plasenta ile karşılaşacağız. Burada plasentalı memelilerde plasenta olayıyla, plasenta oluşmasıyla karşılaşabiliyoruz. Bütün memelilere özgü bir özellik olmayacak. Bunun yanı sıra pons beyincik yarım kürelerini birbirine bağlıyor. Varoli köprüsü olarak karşıma çıkıyor. Bu da memelilere özgü olacaktır. Çekiç, örs, üzengi kemikçiklerin üçü bir de birlikte memelilerde bulunacaktır. Aynı zamanda iç döllenme görülecek. Gelişimleri ise dış gelişme, yarı iç yarı dış gelişme ve iç gelişme olarak karşıma çıkacak. Dış gelişme gösterenler yumurtlayan memeliler. Yani gagalı memeliler. Ornitorenk karınca yiyen süt bezleriyle yavru yumurtadan çıktıktan sonra yavrularını besleyecekler. Yarı iç yarı dış gelişme gösterenler var. Bunlar keseli memeliler. Bunlar kanguru, koala. Gelişim kesede tamamlanacak. İç gelişme gösterenler ise plasentalı memeliler, insan, fare gibi canlılar. Bunun örneği embriyo gelişimini rahimde tamamlıyor. Plasenta embriyo ile anne arasında madde alışverişini sağlayacak diye ifade edeceğiz.
Son olarak sınıflandırma kısımlarında kısmında virüslerden bahsedeceğiz. Virüsler dediğimiz aslında yapılar canlı olmayan biyolojik organizmalar olarak karşımıza çıkacaklar. Buradaki virüsler çok fazla çeşitlilik gösterebilecekler. Hatta biz bunları genomuna göre D N A virüsü ya da R N A virüsü olarak ayıracağız. Konağına göre de bakteri virüsü, bakteriyofaj ya da faj, bitki virüsü ve hayvan virüsü olmak üzere üçe ayrılacaklar. Bunlar zorunlu hücre içi parazitler, yani zorunlu endoparazitler. Eğer konak hücre yoksa, cansız bir ortam varsa kristalleşiyorlar ve kendilerini bu şekilde koruma altına alıyorlar. Hücresel yapı göstermiyorlar, bunu unutmuyorsun. Hücre zarı, sitoplazma gibi yapıları bulundurmayacaklar. Enzim sistemleri yok. Sadece konak hücrenin zarını eritecek sindirim enzimlerini içerecekler. Bak hatta burada dış kısmında bir protein kılıf var. Buradaki protein kılıfın adı kapsit. Bunun iç kısmına baktığında D N A'sı olabilir ya da R N A'sı olabilir. Buna göre D N A ya da R N A virüsü olarak adlandıracaksın. Bunun yanı sıra burada glikoprotein dediğim bir yapıyla karşılaşabilirsin dış kısmında. Bu konak hücresinin tanımasını sağlayacak ki zaten enfekte edeceği konak hücreyi tanıyacaktır ve bunun enerjisini ve ham maddesinden faydalanacak. Konak hücrenin içerisine protein kılıfını ya da kuyruk kısmını, boyun kısmını hiçbir şekilde sokmayacaktır. Sadece göndereceği şey genom dediğimiz kısım D N A ya da R N A'sı olacaktır. İkisi aynı anda bulunmayacak. Yapay besi ortamında çoğalamazlar. Eğer bir hastalığa karşı aşı üretilecekse burada bir embriyoya ihtiyaç olacaktır. Mesela deneysel çalışmalarda tavuk embriyosu, maymun embriyosu kullanılacaktır. Kendine özgü konak hücresi bulunacaktır. Bunu da zaten glikoproteinleriyle tanıyacak demiştik. Enzim sistemleri olmadığı için antibiyotikten etkilenmiyorlar. Bunu unutmayacaksın. Virüsle enfekte olmuş hücreler interferon salgılayacak. Ben bu interferona ben yandım sen yanma maddesi diyorum. Neden? Çünkü bu virüsle enfekte olmuş hücreler tarafından salgılanıyor. Sağlıklı hücreleri uyarmak için sağlıklı hücreler de bunu algıladıktan sonra antiviral proteinler sentezliyorlar ve buraya bağışıklık sistemi hücreleri geliyor. Yapısı sıcaklık, pH, radyasyon, kimyasal maddeler gibi faktörlerden bozulabilir ve çok kolay mutasyona uğrarlar. Hatırla e, Covid zamanını, virüs ne oldu? Alfa, beta, delta, elison, mikron, omikron gibi varyantları çıktı. Çok hızlı sürede karşımıza çıkmıştı bunlar diye ifade edeceğim. Çoğalması litik döngü ve lizogenik döngüyle gerçekleşecek. Litik döngüde aslında burada faj gelmiş, bakteriyofaj, burada bir bakteri var. Burada ne yapmış? Sindirim enzimiyle konak hücrenin zarını sindirmiş ve genomunu içeriye bırakmış. Genomu buradaki bakteri D N A'sının parçalanmasına neden oluyor ve daha sonrasında virüse ait burada protein kılıf kısmı, boyun kısmı ya da genom sentezleniyor ve içeride artış gösteren virüs daha sonrasında patlatarak Bakteri çoğalıyor. Bir de lizogenik döngü var. Burada da e, virüsün genomu bakterinin genomuna entegre oluyor ve bakteri bu şekilde çoğalıyor. Bakteri aslında uygun koşullarda yirmi dakikada bir çoğalıyor. Aslında çoğalırken de kimi çoğaltmış oluyor? Virüsün genomunu çoğaltmış oluyor ve daha sonrasında da tekrar burada litik döngüye sokarak sayısını arttırmış oluyor diye ifade edeceğiz virüs için. Ee, buradaki sınıflandırma canlı alemleri dersimizin sonuna geldik. Umarım çok çok faydalı olur. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle.